Profesör Doktor Hülya Gülen hanımefendi, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir milletvekilidir. Parti meclisimiz üyesidir. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde kurulan Engelliler Üst Kurulu'nun bir üyesidir. Erman Eranıl Bey, e, Cumhuriyet Halk Genel Merkezimizde Engelliler Üst Kurulu üyesidir. E, parti danışmanlığı, Genel Başkan danışmanı yapmış bir arkadaşımızdır. Bu konuda da bize e, e, çok güzel danışmanlık yapmakta. Onun fikirleri ve e, bilgi becerileri bizim için çok önemli. Avukat ve jeoloji mühendisi Ali Ulusoy Bey engelli yakınıdır. Kendisi gururla söyleyeyim Çarşambalıdır. Ulusoylardan, Ali Beyli'den.
Çay Mahallesi.
Ee, orada biz genel merkezde e, tanıştık, orada bulduk. Kendisi e, e, evet.
Ben de engelli çocuk babasıyım. Down sendromlu bir oğlum var.
E, keza ben e, Atilla Tekcan, Çarşamba'nın işte oda başkanınız, kent konseyi başkanınız, efendime söyleyeyim. E, aynı zamanda ben de e, il başkan yardımcısıyken ilde e, kurulan üst kurulda bölgeyi temsilen görev aldım. Engelli üst kurulda Karadeniz bölge temsilcisi olarak üye olarak çalışıyoruz. Bu e, turumuzun gerekçesi Sayın e, Akdeniz bölgesine bir il çalışması yapıldı. Biz de Karadeniz'de il il geziyoruz. Buradan Ordu ve Giresun illerine de gideceğiz. Ertesi gün Amasya, Tokat illerini gezeceğiz. Bu işlerden, bu e, ziyaretlerden sonra da e, Haziran ayı tahminen bu civarlarda da arkadaşlar bir çalıştay, engelli çalıştayı planlıyoruz. Onun da altyapısını e, yapıyoruz. Bundan sonra ben bu ta- tanıtımdan sonra e, sözü Sayın Vekilime bırakıyorum, Sayın Başkanıma bırakıyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, engellilerle ilgili özellikle duyarlılığı çok fazla. Bu nedenle de e, bir e, Engelliler Üst Kurulu e, oluşturuldu ve yaklaşık bir buçuk senedir de Engelliler Üst Kurulu e, çalışmalarını sürdürmektedir. Tabii belli bir aşamaya geldi ve biz genel olarak e, genel merkezde bu e, engellilerin sorunlarıyla biliyoruz ama birebir e, görmek, e, birebir yaşamak çok daha farklı olduğunu gör, e, anladık. Ve Sayın Yakup e, Akkaya, Engelliler Üst Kurulu'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız e, ve il il bizim bu sorunları görerek e, tespit etmemizin daha uygun olacağını e, anladık, fark ettik.
Şimdi e, ve şunu görüyoruz, gerçekten de e, ilden ile, doğu ile batı veya güney ile e, işte kuzey e, sorunlar çok farklı. Yaşadıkları çok, yaşananlar çok farklı. Tabii bunun değişik nedenleri var. Her şeyden önce kanunlarımız engellilerle ilgili çıkıyor ama uygulanması çok farklı. Antakya'da mesela gördüğümüzde Antakya'da farklı uygulandığını gördük. E, yerel yönetimler tarafından Mersin'de daha farklı, Adana'da daha farklı, Güneyle kuzey, batıyla da yine farklı. Tabii bu farklılıkların aslında ortadan kaldırılması lazım. E, herkese eşit, bu sağlıkta olsun, eğitimde olsun, e, istihdamda olsun eşit fırsatların e, tanınması ve uygulanması gerekiyor. E, biz bunlar için acaba dedik, e, illerimizdeki engelliler ne düşünüyor? Onların sorunları, daha bilmediğimiz sorunlarımız var mı? Sorunları var mı? Dün mesela konuştuğumuzda bir, e, bir de dile getirme de çok farklı olabiliyor. Dün görüştüğümüz gençlerden birisi dedi ki, ben dedi işte otuz beş yaşındayım, ben engelli aylığı istemiyorum, ben iş istiyorum, çalışmak istiyorum. Ben e, bir sadaka istemiyorum. Bu bir iş benim hakkım, ben çalışmalıyım ve bu şekilde de üreti, üretken olduğuma da inanıyorum, yapmalıyım diyor mesela. Bunu çok güzel ifade edebiliyor. Gerçekten istihdam konusu sadece engelliler için değil, tüm gençlerimiz için, özellikle üniversite mezunu gençlerimiz için çok büyük sorun. Bunu da biliyoruz. Ee, ve tabii buradan bizim e, ulaşacağımız sonuçlar, e, biz e, şu anda mevcut hükümette veya iktidardan neler isteyebiliriz? Vekil olarak neler yaptırabiliriz? Yaptırımlarımız neler olabilir? Bu da sizlerin desteğiyle gayet tabii. Onun dışında da e, tabii ki biz e, burada broşürümüzde de var, e, bir kısım programımızda engellilerle ilgili sorunların çözümü var. Ama acaba eksik var mı? E, bu eksikleri tamamlamalı mıyız? Bunları görmek için böyle il il dolaşmaya ve sizlerle tanışmaya geldik. Aslında bu bir tanışma toplantısı. E, tüm engelli sivil toplum kuruluşlarıyla tanışıyoruz bir şekilde. Daha sonra bir çalıştayımız olacak. Orada hep beraber tüm engellilerle birlikte e, ne yapabiliriz? Sizlerden sorunların Bize yansıması, aynı zamanda da çözümleri de siz bulacaksınız. Yani çözümü de sizden istiyoruz ki biz yolumuzu ona göre çizelim diye. Ve bu konuda da tabii ki desteklerinizi istiyoruz. Burada vereceğiniz şeyler gerçekten biz diğer illerde yaptığımız çalıştayda çok güzel öneriler gördük. Hiç bizim aklımıza gelmeyen öneriler ve sorunlar, bilemediğimiz sorunların ortaya çıktığını gördük. Bu nedenle de bunu devam ettirmeye karar verdik. Bu artık bizim Karadeniz bölgesi ikinci bölgemiz. Atilla Bey'le <laughs> beraber bu işleri organize ediyoruz. Tabii ki sizlerin desteğiyle. Teşekkür ediyorum.
Dışında engellilerin sorunları bitmez. Yani bizim çok sorunumuz var. E, tabii ki sorunlarımız biz istiyoruz. Hep istiyoruz. Belki çok şey istiyoruz. Aslında istemiyoruz. Çok şey istemiyoruz aslında. Örneğin biz ilk önce ulaşılabilirlik, erişilebilirlik, ulaşılabilirlik konusunda e, bunu istiyoruz. Bunda yani aslında erişilebilirlik, ulaşılabilirlik derken e, omurilik felçliler özellikle e, caddeleri, sokakları hiçbir şekilde, toplu taşıma araçlarını hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Yani e, bununla ilgili ciddi problemler var. Aslında kanunlar, yaptırımlar var ama uygulama yok. Yani bununla ilgili gerçekten çok ciddi problemlerimiz var. Ee, onun dışında iş, istihdam konusunda ciddi problemler var. Ee, bu özürlü memur seçme sınavları düzenlendi. Onunla ilgili atamalar oldu, yerleştirmeler oldu. Kimler işe yerleşti? Yani işe yerleşen kimler? Kim yerleşti? <laughs> Psikiyatri raporu alıp işe yerleşen sağlam insanlar mı? Gerçek engelliler mi? Yani burada da çok ciddi bir problem var. Bunun da özellikle araştırılması gereken bir konu bu. Örneğin e, bu konuyla ilgili bilmiyorum, sizin de muhakkak bu konuda duyumlarınız olmuştur. Ama e, gerçekten bu konu engellilerin hakları konusunda yani biraz kandırıldığımızı düşünüyoruz. Engellilerin hakları konusunda biraz bizi kullandıklarını, kandırıldığımızı düşünüyoruz. Yani bu konuda gerçekten ciddi problemler var. Ve engellilik konusu, yani bizim bu sıkıntılarımız, problemlerimiz siyasetle çözülebileceğine de çok fazla inanmıyorum.
Bir yandan şeyleri alabilir miyim? Buraya katılan arkadaşların isim ve telefon numaraları.
Yani siyaset dışı, sivil toplum örgütleri yani bizi yani e, bilmiyorum nasıl e, çözümlenecek, nasıl olacak. Örneğin e, ben kırk yaşındayım. otuz sene sağlam olarak yaşadım ama duydum ki bir sınav var, özürlü memur sınavı. Gidiyor birisi bir rapor alıyor.
O raporla işe yerleşiyor. Ama gerçek hak sahibi yerleşemiyor. iki bin yirmi iki maaşları e, keza yani üç aydan üç aya altı yüz ile sekiz yüz milyon maaş hiç kimsenin geçimini sağlamaz. Yani bununla ilgili biz zaten iki bin yirmi iki maaşlarını, yani zaten maaş değil bir yardım, yani sonuçta bu bir sosyal yardım. Bugün bunu devlet verir, yarın kesebilir. Buna hiçbir şekilde hak talep edemeyiz. Biz onu istemiyoruz, biz de istemiyoruz, üyelerimiz de istemiyor. Bizim istediğimiz de iş. Önce iş. Herkes kendi ekmeğini kendi kazanmasını istiyor.
İstihdam.
Evet.
yirmi iki. Biz şimdilik onu şu anda gözümüzde maaş hitabıyla üç aydan üç aya ne yarar? Ben de üç tane kızım var, okula gidiyor. Harçlık bile veremiyorsun. Vatandaş diyor ki sadece S S K'sını ödeyeceğim diyor. Ben de bu adamı çalıştıramam.
Ve gerçekten de çok mantıklı. Şimdi e, evde bakım parası veriliyor.
Evet.
E, aslında evde bakım parası, yani bir engelliye bir bakım ihtiyacı varsa bir kere o kişinin, ona bakan kişinin çok e, ileri derecede eğitimli olması lazım. Bu bir konu. Yani hiçbir hata yapmaması lazım. E, ikincisi de bu kayıt dışı bir ekonomi olmuş oluyor. Vergisi yok, hiçbir şey yok. E, para veriliyor. Bu işi yapsın diye, bir engelliye baksın diye. E, bu, peki bu bakan kişinin emeklilik hakkı var mı?
Yok.
Yok.
Hocam
Ondan sonra sigortası var mı? Yok.
Yok.
E, böyle bir şey olabilir mi? Yani yardım mantığıyla bir, e, sonuçta bir meslektir bu. <clears throat> Evde annedir ama yine de bir e, meslektir ve o çocuğa, engelli bir çocuğa bakmakla yükümlüdür. E, onun da e, bununla ilgili olarak bir emeklilik hakkı olmalı, bir e, sigorta hakkı olmalı.